Katil ruhlu, doyumsuz ve kana susamış. Büyük beyaz köpek balıkları hariç başka hiçbir balık bu kadar kötü bir üne sahip değildir. Piranalar yiyeceklerini yerken sergiledikleri tavır açısından köpek balıklarına benziyorlar. Dişlerini avına geçirdikten sonra hızlı kuyruk hareketleriyle vücudunu oradan oraya atıyor ve sahip olduğu bütün güçle bir parça eti koparıp hemen yutuyor. Sonra yeniden avına yükleniyor. Bir parça, bir parça daha. Böylelikle pirana her büyüklükte avla rahatça baş edebiliyor. Binlerce balıktan oluşmuş büyük sürüler halinde yaşayan piranaların suya giren ya da düşen sığır, geyik ve at gibi iri hayvanlara bile saldırdığı bilinmektedir. Bir pirana sürüsünün avını parçalamasına tanık olan biri bu anı ömrü boyunca unutmayacaktır. Piranalar Güney Amerika'nın genelindeki nehirler ve tatlı sularda yaşayan, güçlü çeneleri, sivri dişleri ve büyük sürüler halindeki beslenme alışkanlıklarıyla bilinen bir balık türü. Amazon Nehri ve yan kolları otuza yakın pirana türünün de anavatanı. Genellikle bitki ve meyveler, küçük balıklar, karidesler, leş ya da böceklerle beslenen bu türlerin içinde dört tanesi sıcakkanlı canlılara da saldırabiliyor. Bunların içinde en tehlikeli olarak bilinen türler ise kırmızı ve siyah piranalar. Pirana, Kızılderili dilinde makas anlamına geliyor. Piranaların en belirgin özelliği iri ve sivri dişleri. Güçlü kaslara bağlı alt ve üst çenesinde sıralanmış olan ustura gibi dişler ağız kapandığında birbirlerine sıkıca kenetlenir. Böylece pirana kendinden çok daha iri olan avından büyük parçalar koparabilir. Ancak bu vahşi canlıların dikkat çeken yönleri sadece dişleri değildir. Kan ve çürüme kokusuna karşı gösterdikleri hassasiyet de çok fazladır. Sürü olarak yaşayan ve birbirlerine son derece bağlı olan piranalar kan kokusuna dayanamadıkları için sürüden birinin yaralanması halinde onu bile hemen parçalamaktan kaçınmazlar. Olağanüstü koku duyuları sayesinde bulanık sularda bile anında avına ulaşabilmektedirler. Ayrıca işitme duyusu da mükemmel işlemektedir. Sudaki ses dalgalarını hemen algılarlar ve suya giren hayvanların, suda çırpınan yaralı balıkların oluşturdukları basınç dalgalarını en bulanık sularda bile hemen hissedebilirler. Piranalar Güney Amerika'daki yağmur ormanlarında yaşamın tamamen bir parçası olmuştur. Kızılderililer eskiden bu yana pirananın alt dişlerini ok ucu veya çeşitli aletler yapmakta kullanıyorlar. Tatlı suların akbabaları sayılan piranalar su baskınının yaşandığı bölgeleri leşlerden temizliyor. Böylelikle leşlerin çürümesi sonucu oluşan salgın hastalıkları bir ölçüde önledikleri için önemli bir ekolojik işlev görüyorlar. Bölgede yaşayan bazı Kızılderili kabileleri suyun nehir yataklarından taştığı dönemlerde ölülerini toprağa gömemediği için piranalardan yararlanıyorlar. Guaranos kabilesinden Kızılderililer böyle dönemlerde ölülerini seyrek örülmüş ağlarla suya indiriyorlar ve cesetleri kemirmeleri için piranalara sunuyorlar.
Çıkarılan iskeleti daha sonra tüylerle süsleyerek cenaze töreni yapıyorlar. Aslında piranalar büyük hayvanlara ya da insanlara çok nadir olarak saldırırlar. Piranaların saldırganlıkları yılın dönemlerine göre değişmektedir. Yağmur mevsimlerinde yeterli besin olduğu için bu balıklar da sakin olurlar. Ancak bu manzara kurak mevsimlerin gelmesiyle birlikte değişir. Yiyecek kıtlığı ve stres piranayı olağanüstü saldırganlaştırır ve suyun içinde hareket eden her şey onların iştahını kabartır. Her şeyden habersiz nehre su içmeye gelen atlar, inekler bile aniden bu yırtıcı balıkların saldırısına uğrayabilir. Bu dönemlerde hiçbir yerli nehre girmeyi aklından bile geçirmez. on altıncı yüzyılın başlarında Güney Amerika'ya ulaşan Avrupalı sömürgeciler piranalarla karşılaşınca dehşete düşmüşlerdi. bin beş yüz elli üçte İspanyolların Amazon havzasında yaptığı yağmalama seferine eşlik eden bir papaz, kurşun ve saçmayla yaralanan Kızılderililer çığlık çığlığa kanodan nehre düşüyorlardı. Düştükleri noktada nehirdeki canavar piranalar tarafından parçalanarak bir iki dakika içinde iskelete dönüştüler diye anlatıyordu. Günümüzde de her yıl Güney Amerika'da insanlara karşı yüzlerce pirana saldırısı yaşanıyor. Birçok Brezilya nehrinde piranalar hakkında ölüm riskini gösteren uyarı işaretleri vardır. Buna rağmen Amazon havzasında ölümle sonuçlanan saldırılar da meydana gelmiştir. iki bin on bir yılında Bolivya'da Rosario del Yata şehrinde alkollü olarak nehre giren on sekiz yaşındaki erkek saldırıya uğrayarak piranalar tarafından parçalandı. iki bin on iki yılında Brezilya'da beş yaşında bir kız çocuğu bir kırmızı pirana sürüsü tarafından parçalanarak öldürüldü. yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihinde Arjantin'de nehirde yüzenlere saldıran piranalar yetmiş kişiyi çeşitli yerlerinden ısırarak yaraladı. Son olarak yirmi yedi Ocak iki bin on beş tarihinde Brezilya'daki Maichuru Nehri'nde büyük annesiyle bindiği kanonun devrilmesi sonucu nehre düşen Adrilla Muniz ismindeki altı yaşındaki bir kız çocuğu piranaların bacaklarını yemesi sonucu hayatını kaybetti. Zavallı çocuk sudan çıkarıldığında vücudunun alt kısmı piranalar tarafından kemiklerine kadar tamamen yenmiş haldeydi. İlginçtir ki piranalar Güney Amerika dışındaki sularda yaşamamasına rağmen Türkiye'de bile bir pirana saldırısı kayda geçmiştir. iki bin on iki yılında Sabah gazetesinde yayınlanan bir habere göre Samsun'un Havza ilçesinde akvaryum temizliği yapan bir kişi akvaryumda bulunan pirana tarafından ısırılarak hastaneye kaldırılmıştır. Videolarımın devamı için kanalıma abone olabilir ve diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.